İsmet Hoca ile Kimya kanalından herkese merhabalar. Ametal oksitlerin yanma, yanmama durumlarını işleyeceğiz arkadaşlarım. Arkadaşlar ametal oksitlerde ametal eğer en büyük artı değerliğini almışsa en büyük artı değerliğine kadar değerlikler alabilir. Eğer en büyük artı değerliğini almışsa o bileşiğimiz yanmaz. En büyük artı değerliğinden daha küçük değerlikler almışsa o bileşiklerimiz yanar. Ametal oksit en büyük artı değerliğinden daha büyük değerlik alamaz. O şekilde olan bileşikler oluşamaz. Arkadaşlarım 16 S atomu. Şimdi bizim kükürdümüz 16. Değerlik elektron sayısı 6. Değerlik elektron sayısı 6 ise arkadaşlarım bunun alabileceği en büyük değerlik artı 6'dır. Artı 5'i alabilir. Artı 4'ü, artı 3'ü, artı 2'yi ve artı 1'i alabilir. En büyük değerliği artı 6'dır. Alamayacağı değerlikler en büyük değerliği artı 6'dan büyük olan değerlikler artı 7, artı 8'i alamaz. Azotun değerlik elektron sayısı arkadaşlarım 5'tir. Alabileceği değerlikler artı 5, artı 4, artı 3, artı 2, artı 1'i alır. En büyük değerli artı 4'tür. Daha büyük değerlikleri artı 6, artı 7'yi, artı 8'i alamaz arkadaşlarım. Karbonun değerlik elektron sayısı 4. Artı 4, artı 3, artı 2, artı 1'i alabilir. En büyük değerli artı 4. Artı 4'ten büyük olan değerlikleri ne yapamaz? Artı 5, artı 6, artı 7'yi alamaz. Arkadaşlarım gelelim sorumuza. Aşağıda verilen tabloda oksitlerin yanar, yanmaz ve oluşmaz özelliklerinden doğru olanları işaretleyin. Oksijen eksi 2 alıyordu. Burada karbonumuz artı 4 değerliğini alır. Arkadaşlar karbon artı 4'ü alır ama artı 4 en büyük değerli olduğu için yanmaz. Burada ise arkadaşlarım kükürdümüz artı 2'yi alır. Kükürt artı 2'yi alabilir ama en büyük değerliği değildir. Bu yüzden yanar. Oksijenin değerliği eksi 2. Buradan azotumuz artı 6'yı alır. Azot bakıyorum alabileceği en büyük değerlik artı 5'ti. Artı 6'yı alamaz. Bu yüzden bu bileşik oluşamaz. Karbon monoksit bileşiğimizde karbonumuz artı 2 değerliğini alır. Karbon artı 2 değerliğini alır. En büyük değerliği olmadığı için ne olur? Bu bileşiğimiz yanar. SO4 bileşiğimizde kükürdümüz artı 8 değerliğini almalı. Ama bakıyoruz kükürdün alabileceği en büyük değerlik artı 6. Bu yüzden artı 8'i alamaz. Bu yüzden bu bileşiğimiz oluşmaz. Burada ise azotumuz nedir? Artı 5 değerliklidir arkadaşlarım. Artı 5 azotun en büyük değerliği olduğu için bu bileşiğimiz yanmaz. Burada ise kükürdümüz nedir arkadaşlarım? Artı 4 değerlikli. Kükürt artı 4'ü alır. Bu bileşiğimiz yanar. Burada ise artı 6'dır. Bu bileşiğimiz oluşmaz. Arkadaşlarım.